Dele Alli çok kısa bir süre Beşiktaş'ta oynadı, ancak sanki yıllarca siyah beyazlı formayı giymiş gibi benimsedi. Her ne kadar İstanbul'dan hayal kırıklıkları ile ayrılmış olsa da Beşiktaş'ın elçisi gibi çalışıyor. Daha önce Alex Oxlade-Chamberlain'in transferi sırasında da devreye giren Dele Alli son olarak Tammy Abraham için de elinden geleni yaptı. Beşiktaş'ı övmelere doyamadı. Abraham aralarında Batshuayi'den Ox'a kadar Türkiye macerası yaşayan bazı oyuncuları arayıp fikir alırken Dele Alli ise övgüler yağdıran isim oldu. Her ne kadar eski performansından uzak olsa da İngiliz milli takımı yıldızı statüsüne ulaşmış bir ismin Beşiktaş övgüsü Abraham'ın gelişinde etkili oldu.